Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün dokuzuncu sınıf veriler ve grafiklerle ilgili konumuzu işleyeceğiz. İlk olarak veriler arkadaşlar şu şekilde tanımlandı. Birincisi merkezi eğilim ölçüleri ve ikincisi merkezi yayılım ölçüleri olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Merkezi eğilim ölçüleri derken aritmetik ortalama, medyan yani ortanca, bu meydandan da aklımıza gelebilir arkadaşlar, ortanca ve mod, tepe değer arkadaşlar merkezi eğilim ölçüleridir. Şimdi merkezi eğilim ölçülerinden birincisi aritmetik ortalamayla başlayalım. Şimdi aritmetik ortalama ne demek? Yani iki veya bakalım tanımına, iki veya daha fazla sayının aritmetik ortalamasını bulmak için sayıların toplamı terim sayısına bölünür demiş. Ve aritmetik ortalama eşittir sayıların toplamı bölü terim sayısıdır arkadaşlar. Ve aritmetik ortalama x üzeri şu şekilde arkadaşlar çizgiyle gösterilir. Yani x üzeri çizgi neymiş arkadaşlar? Sayıların toplamı bölü terim sayısı. Yani mesela bir öğrenci e, matematik sınavından aldığı notlar, birinci yazılıdan seksen aldı diyelim, ikinci yazılıdan doksan aldı diyelim ve üçüncü yazılıdan arkadaşlar yüz aldı diyelim. Ve bunların aritmetik ortalamasını hesaplasak, yani x üzeri çizgi dediğimiz ifade seksen, doksan ve yüz bölü ne diyeceğim arkadaşlar? üç. Çünkü üç tane sınava girdi. Yani birinci sınavı seksen, ikinci sınavı doksan, üçüncü sınavı yüz olmak üzere ve bunların toplamı iki yüz yetmiş bölü üçten arkadaşlar bu arkadaşın aritmetik ortalaması, yani bu sınavlarının ortalaması doksan olarak bulabiliriz arkadaşlar. Evet, aritmetik ortalamayı bu şekilde tanımladık. Geçiyoruz bir örnekle. Peki örneğimize bakalım. Bir marketin bir hafta içerisinde sattığı günlük ekmek sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bakalım arkadaşlar, gün satılan ekmek sayısını ifade ediyor alttakiler ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Yani yedi tane gün var arkadaşlar, görüyorsunuz. Peki buna göre bu markette günlük ortalama kaç ekmek satıldığını bulalım. Şimdi aritmetik ortalamayı biz x üzeri şu şekilde çizgiyle gösteriyoruz. Doğru mu? Peki pazartesi günü bakalım arkadaşlar ne kadar satmış? iki yüz otuz ekmek satmış. Salı günü iki yüz on ekmek. Çarşamba iki yüz on ekmek. Perşembe iki yüz kırk ekmek.
Cuma günü iki yüz yirmi, cumartesi iki yüz kırk ve pazar günü iki yüz kırk altı ekmek satmıştır. Ve bunları arkadaşlar tüm verileri ne yapıyoruz biz? Topluyoruz ve topladığımız verileri neye bölecektik arkadaşlar? Terim sayısına. Kaç tane terim var? Yani kaç tane gün var arkadaşlar? yedi tane gün olduğu için bölü yedi diyeceğiz. Peki bunun hesaplamasını hemen kenarda e, yapabiliriz. iki yüz otuz, e, iki yüz on, iki yüz on arkadaşlar dört yüz yirmi yapar. Onu o şekilde ifade edelim. iki yüz yirmi, e, iki yüz kırk, dört yüz altmış yapar. Onu da şöyle yazalım. Ve iki yüz kırk altı arkadaşlar. Bunların toplamını neye böleceğiz? yediye böleceğiz. Evet, üç, iki, beş, altı daha on bir, dört daha on beş, elde var bir, iki, altı, on, on iki, elde var bir. Yani bin üç yüz elli altıyı biz arkadaşlar yediye böleceğiz. İçerisinde bakıyorum on üç, yedi, iki kere yok, bir kere var ve altı kaldı, altmış beş, yedi kere e, dokuz, altmış üç ve kaldı iki. yirmi altıyı yediye böldüğümüzde arkadaşlar üç kere var yirmi bir ve kalan beş olacak dikkat edersek ve yüz doksan üç virgül diyorum, buraya bir sıfır attım, yedi. Yani bizim aritmetik ortalamamız yüz doksan üç virgül yedi arkadaşlar. Yaklaşık yüz doksan dört tane ekmek satmışızdır günlük olarak. Evet, bu örneği de geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar az önce söylediğimiz gibi merkezi e, eğilim ölçülerinden ikincisi olan tepe değeri işleyeceğiz. Tepe değeri arkadaşlar mod demek. Mod demek arkadaşlar tekrar eden anlamında. Bir dizide en çok tekrar eden sayıya o dizinin modu yani tepe değeri denir arkadaşlar. En çok tekrar eden sayıdan bahsediyoruz. Bakın mesela örnekle devam edebiliriz. Aşağıdaki veri gruplarının tepe değerlerini bulalım. Şimdi A şıkkına baktığımızda iki, üç, beş, üç, dört. Burada arkadaşlar en çok tekrar eden kim? ikiden bir tane var. üçten iki tane var. beşten bir tane var. dörtten bir tane var arkadaşlar. Burada en çok tekrar eden A şıkkında üç olduğu için bu veri grubunun tepe değeri üçtür arkadaşlar. Şimdi bakıyorum B şıkkına. B şıkkında birden iki tane var, üçten iki tane var, beşten bir tane var. Dolayısıyla burada arkadaşlar iki tane tepe değer var. Yani iki tane tekrar eden var. O yüzden bir ve üç diyebiliriz. Aynı şekilde C şıkkına baktığımızda dörtten zaten dört tane var arkadaşlar. En çok tekrar eden e, sayımız da verimiz de arkadaşlar dörttür. Dolayısıyla tepe değerimiz yani mod dörttür arkadaşlar.
Evet, bunu da geçtik. Ve üçüncü olarak ortanca yani medyandan bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi ortanca demek neydi? Meydan demekti arkadaşlar. Mesela bir sayının dizisinin, daha doğrusu sayı dizisinden bahsediyoruz burada. Veri gruplarından bahsediyoruz. Bir sayı dizisinin medyanını bulmak için sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanır. Yani verilen veri grubunda arkadaşlar, sayı grubunda bunları öncelikle düzenleyeceğiz. Yani küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Peki sonra ne yapacakmışız? Dizinin terim sayısı eğer tek ise medyan tam ortada bulunan sayıdır. Tamam. Dizinin terim sayısı çift ise medyan tam ortada bulunan iki sayının aritmetik ortalamasıdır. Yani veri grubuna baktığımızda eğer tek sayı adeti kadar veri varsa arkadaşlar tam ortadaki medyan olacak. Eğer ki çift sayı e, şeklindeyse veri grubunun sayısı, bu ortada iki tanesinin toplamının yarısını alacağız. Yani aritmetik ortalamasını alacağız demek istiyor. Şimdi arkadaşlar bir örnekte ilerleyebiliriz. Aşağıda veri gruplarının ortanca medyan değerlerini bulalım demiş. Hemen A şıkkına bakalım. Şimdi A şıkkında verilerimiz arkadaşlar iki, bir, beş, yedi, üç. Bunları öncelikle biz bir düzenleyelim. En küçük kim arkadaşlar burada? bir, daha sonra iki, üç, beş ve yedidir. Ve bakıyorum bir, iki, üç, beş, yedi, yani beş tane veri var arkadaşlar dikkat ederseniz. beş tane veri olduğu için, yani tek sayı kadar veri olduğu için arkadaşlar bunların tam ortasındakine biz ne diyeceğiz? Ortanca diyeceğiz. Yani diğer bir adıyla medyan diyebiliriz arkadaşlar. Peki B şıkkına gelelim. B şıkkına baktığımızda öncelikle onu da bir düzenleyelim. En küçük verimize bakıyorum bir. Daha sonra iki var arkadaşlar. Daha sonra üç var. Hatta üçten iki tane var arkadaşlar. Ve dört var, beş var. Bakıyorum yedi var ve sekiz var. Ve az önce biz ne yaptık? Mod tepe değerden bahsettik. Dikkat edersek bu veri grubunun tepe değeri arkadaşlar üçtür. Çünkü üçten iki tane var. Diğer verilerden birer tane olduğu için veri grubunun, yani buradaki B şıkkındaki veri grubunun arkadaşlar modu nedir arkadaşlar? Tepe değeri üçtür. Dikkat edersek. Peki biz burada neyi bulacağız? Ortancayı bulacağız. Peki bir, iki, üç, üç, dört, beş, yedi, sekiz. Yani iki, dört, altı, sekiz tane burada veri var arkadaşlar. Yani çift sayı kadar veri var. Çift sayı olduğunda tam ortadakini bulacağız. Peki bunu nasıl e, tam ortasını, mesela daha büyük olduğunda veri grubu arkadaşlar tam ortasındakini nasıl belirleyeceğiz? Şu şekilde pratik yapabiliriz. Mesela en baştakini sildim. Şu şekilde ortaya doğru ilerliyorum. ikiyi sildim, yediyi sildim, üç sildim, beş sildim. Bir önden bir arkadan. Yani bakıyoruz burada üç ile dört kaldı arkadaşlar.
Ve üç ile dördün toplamının yarısı, yani aritmatik ortalaması arkadaşlar üç buçuk nedir arkadaşlar? Bu B şıkkındaki veri grubunun neydir arkadaşlar? Ortanca, e, ortancasıdır, yani medyanıdır diyebiliriz. Evet. Şimdi anahtar bilgiyle e, devam edelim. Anahtar bilgiye bakalım arkadaşlar notumuza. Ortanca değer verilen veri grubunun içinde yer alan bir değer olmak zorunda değildir. Ortanca değer dediğimiz verilen veri grubunun içinde yer alan bir değer olmak zorunda değildir. Az önce B şıkkında ne çıktı ortanca değer? üç buçuk çıktı. Peki üç buçuk çıktığı için arkadaşlar hemen hatırlayalım. Şöyle. Ee, burada üç buçuk çıktığı için arkadaşlar bakıyorum verilerde üç buçuk var mı? Yok. O yüzden şunu demek istiyor. Ortanca değer verilen veri grubunun içinde yer alan bir değer olmak zorunda değildir dedik. İkinci bilgiye baktığımızda veri grubunda aşırı uçlu elemanlar olduğunda ortanca ve tepe değer aritmatik ortalamaya göre daha güvenilir sonuçlar verir. Yani mesela hemen bunu bir örnekle aç-, açıklayalım. Örnek, acil servis e, çağrı merkezinde çalışan Sonay Hanım son on iki gün içerisinde gelen asılsız ihbar sayılarını aşağıdaki gibi not etmiştir. yirmi altı, üç, iki, iki, üç, bir, üç, iki, iki, iki. Buna göre merkezi eğilim ölçülerinden hangilerinin veri grubunu en iyi şekilde temsil edeceğini bulalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar biz bunları bir e, düzenleyelim. En küçük bir var. Daha sonra iki var. Peki ikiden kaç tane var bakalım? üç burada, e, iki burada. beş tane iki var arkadaşlar. üçten var mı? Evet. üçten kaç tane var? bir, iki, üç tane üç var. Aynı şekilde ve daha sonra arkadaşlar yirmi altı var. Şimdi verilen anahtar bilgiyi de baz alırsak veri grubunda aşırı uçlu elemanlar olduğunda, aşırı uçlu derken yani veriler birbirine dikkat edersek bir, iki, üç birbirine yakın ama yirmi altı burada ne arkadaşlar? Bunlardan daha uzak bir veri. Yani yirmi altı tane asılsız ihbar gelmiş arkadaşlar bugün de. Peki o zaman ne demiştik? Ortanca ve tepe değer aritmatik ortalamaya göre daha güvenilirdir. Peki bunun aritmatik ortalamasını bir hesaplayalım. Aritmatik ortalama x üzeri çizgi. Neydi arkadaşlar? Toplayalım hemen. yirmi altı, üç daha yirmi dokuz. Ee, daha doğrusu şöyle üç tane üç dokuz yapar arkadaşlar. yirmi altı ile dokuzu topladığımda otuz beş. Ee, beş tane iki vardı. on yapar. kırk beş. Bir daha kırk altı bu verilerin toplamı olacak. Peki kaç tane verimiz vardı? Son on iki gün dediği için on iki tane verimiz olacak arkadaşlar. kırk altıyı neye böleceğiz? on ikiye böleceğiz. dört kere olsa kırk sekiz, dört kere yok, üç kere var diyelim.
E, otuz altı kaldı bize on. Peki şunu da üç virgül sekiz, yani yaklaşık arkadaşlar değeri, yaklaşık değeri dört gibi bir sayıdır. Yani aritmatik ortalama arkadaşlar dört olarak belirlenir. Peki aritmatik ortalama bakın yirmi altıdan o kadar uzak ki, değil mi? O yüzden biz bu veri grubunun arkadaşlar güvenilirliğini e, en iyi şekilde temsil edemeyiz aritmatik ortalamayla. Peki neyle temsil edeceğiz? Bakalım burada e, mod dediğimiz, az önce bunu öğrendik. Mod dediğimiz arkadaşlar en çok tekrar edendi. Peki en çok tekrar eden mod aynı zamanda tepe değerdir arkadaşlar. En çok tekrar eden nedir burada arkadaşlar, söyleyin. Bakalım ikiden beş tane olduğu için kaç tane olduğunu yazmıyorum. Hangi veriden en çok varsa onu alıyorum arkadaşlar. O yüzden mod ikidir burada. Peki ortanca değer ne? on iki olduğu için arkadaşlar, e, çift olduğu için hemen şöyle bir, yirmi altıyı eledim. iki, üç, iki, üç, iki, üç ve ortada iki, iki kaldığı için şuradaki ortanca arkadaşlar, ortanca iki artı iki bölü ikiden ortanca da iki çıkacak. Ve dikkat edersek ortanca ve tepe değer arkadaşlar veri gruplarına nedir arkadaşlar? Yakındır. Hatta ortanca ve tepe değerler veri gruplarının içerisinde vardır diyebiliyoruz. Ama aritmatik ortalama veri grubunun içerisinde var mı? Hayır, yok. O yüzden arkadaşlar bu örnekte, yani bu anahtar bilgiye dayanarak şunu söyleyebiliriz. Veri grubunda aşırı uçlu elemanlar olduğunda, yani yirmi altı gibi aşırı uçlu eleman olduğunda ortanca ve tepe değer aritmatik ortalamaya göre daha güvenilir. Yani verilere daha yakın arkadaşlar, güvenilir sonuçlar verebiliriz. Yani Sonay Hanım burada neye bakarak e, burada e, şöyle yapabilir. Sonay Hanım en iyi şekilde nasıl temsil edecektir bunu? Şu şekilde moduna ve ortanca değerine bakarak bu veri grubunu temsil edecektir arkadaşlar. Evet, bunu da geçiyoruz.